Merhaba arkadaşlar, bugün A Y T matematik konularını, A Y T matematik konulara göre soru dağılımını ve A Y T matematik konu takip çizelgesini paylaşıyoruz sizlerle birlikte ve ardından A Y T matematik hakkında merak edilen bazı soruları, bilmeniz gereken önemli noktaları söylüyoruz. A Y T matematik konularıyla başlıyorum. A Y T matematik konuları şu şekilde: fonksiyonlar, polinomlar, ikinci dereceden denklemler, karmaşık sayılar, parabol, eşitsizlikler, permütasyon, kombinasyon, binom, olasılık, logaritma, diziler, trigonometri, limit ve süreklilik, türev ve uygulamaları, integral. Evet arkadaşlar, A Y T matematik konuları bu şekilde. Buna ek olarak A Y T matematik testinde T Y T matematik konularından da soru sorulmaktadır. Bu yüzden T Y T matematik konularına da bakmanızı önermekteyiz. T Y T matematik konularını video açıklamasındaki bağlantıda bulabilirsiniz. Aynı zamanda buradaki konular ana konulardır. Bu konuların alt konu başlık detayı için yine açıklamadaki bağlantıda A Y T matematik konuları linkine tıklarsanız bu konuları ayrıntılı bir şekilde oradan inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Gelelim A Y T matematikte en çok soru çıkan konuya. Biliyorsunuz ki arkadaşlar, problemler en çok soru çıkan konudur. Onu A Y T matematik konularından türev beş soru ile takip etmekte. Yine de bu makalemizi, yani açıklamadaki linke tıklayarak makalemizdeki soru dağılım tablosunu detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Tablo halinde konuları detaylı olarak hangi konudan hangi so- kaç soru çıktığını belirttik arkadaşlar. Tıklamanızı tavsiye ederim. Gelelim A Y T matematik konularını nasıl çalışacağınıza. Matematik dersi arkadaşlar sayısal bir ders olduğu için bol pratik, yani soru çözmeniz gerekmektedir. Konuları işlerken sorular üzerinde pekiştirmeniz çok sağlıklı olur. Her öğrendiğiniz konunun ardından en az on soruluk bir test çözebilirsiniz. Böylelikle öğrendiğiniz konuyu soru üzerinde pekiştirmiş olacaksınız. Konuları çalıştıktan sonra belirli aralıklarla formülleri olsun, konuları olsun tekrar etmeyi ihmal etmeyiniz. Matematik bol pratik istediği için çeşitli soru tarzlarını görmeniz, farklı yayınların sorularını çözmeniz yararlı olacaktır. Ve gelelim diğer bir merak edilen konu, A Y T matematik testinde kaç soru çıkmakta? Arkadaşlar, A Y T matematik testi Y K S sınavının ikinci oturumu olan A Y T testinin içinde önümüze çıkmakta ve bu testte bizleri kırk adet matematik sorusu beklemektedir.
Ve gelelim videonun en önemli kısmına, A Y T matematik konuları ve A Y T matematik konu takip çizelgesini P D F olarak indirebilirsiniz arkadaşlar. İndirmek için video açıklamasındaki bulunan bağlantıya tıklamanız sizi indirme sayfasına götürecektir arkadaşlar. Oradan indirerek bu konu takip çizelgesiyle konuları ve soru çözümlerinizi günlük olarak takip edebilirsiniz. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.